Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz, ne oynuyoruz, ne oynuyoruz, ne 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 ne. Bugün sizlerle birlikte tahmin edemeyeceğiniz bir oyun oynuyoruz. Ay. İlk kesinlikle Player Games oynuyoruz. Evet, abone olmayı unutmayın. Hemen videoya geçtik zaten, abone olmayı unutmayın. Evet. İşte buraya geleceğim ben. Bunları hepsini bitirmem gerekiyor. Öldürdüm onu arkadaşlar. Şimdi sıra diğerinde. Aa, öldürdüler beni be. Arkadaşlar, öldürdüler beni. Abone olmayı unutmayın. Lan yine kaybettim ben. Öldürdüm. Aksiyon. Yes! Kazandık. Kazandık. İşte bu. İkincide sıra. Arkamda mavi. Mavi öldürdü beni. Ben bu oyunu sonra oynasam iyi olur. Ben bunu hepsini yaparım. 4 tane yaptım. Sadece 4 tane arkadaşlar. 4. 1. 2.
Üç. Son bir. Final. Dördünü de yap. Hızlandı ne? Bana koyamazsın ama. Hop. Gel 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 gel. Hoppa. Tak. Yapıştırdım. Hayır. Yapıştır. Yapıştır. Yapıştır abi. Yapıştır. Gel buraya, gel gel. Yapıştır. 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 Yapışması gerekiyordu ama. Hile. Aldım bile. İşim olmaz. Peki yeniyor. Bir Sivaslı uğruna ölüyorum. Ben yarım ama. Kanalı en yandım. Hayır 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 hayır. Yapıştır. Ya ben orada durdurmadım ki. Orayı işte durdurmadım ki. Gördünüz. Gördünüz. Bir daha. Baba güzel, güzel, güzel. İşte bu. Abone olmayı unutmayın. Bitti.
Ya bunu yapamazsam ne olur? Bir tane yapamazsam bir tane yapamadım ya. Bir tane ya. Hiç kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Tamam, biz hepsini yapalım. Yarısını yapalım. Ben yapabildiklerimi yapacağım. Yapamadıklarımı boş bırak. <laughs> Aha, ben bunu da hepsini yeneceğim.
3, 2, 1.
Go. Omega, Sigma, Risk, Alpha, Mega.
3, 2, 1.
Bizimkiler kırmızılar. Buradalar.
3, 2, 1. 3,
Bakın dedim, ben bunda çok iyiyim. Google Play böyle açılır. Bakın açıldı. İşte bu kadar.
3, 2, 1.
O yenecekler.
3, 2, 1.
Yes! Elimde Allah, yukarıda Allah, elimde Allah, her yerde Allah. Bu bitmiş. Sıra nerede? Sıra sıra. Tabii ki de. Dokunuyorum. Buna. Bana geldi. Yoruldum. Git.
Çok kolay. İlk golü de ben atladım bilerek. Abo. Ya! Ama sinirlendim ben. Adamı hasta etme. Adamı hasta etme. Gerizekalı mı lan bu? Defol git. Haydi son bir. Yes! Benden mi başlıyoruz? Attım lan bilerek hadi. Hadi hadi. Kendime bilerekten attırdım. Ama sadece bir tane atabilirsin. Daha da izin vermiyorum. Ya niye sürekli benden başlıyor kanka? Yoksa bu gol yiyecek benden sürekli. Kanka son hakkın. Hadi. Atan kazanıyor. Gel. Dövdüm seni. Hayır, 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 hayır. Tamam. Sinirlendirme lan beni. Gel be. Adam ol. Şaka yapmadım. Adam olmuyorsun. Atacağım. Atacağım. Benden uzak Allah'a yakın. Girmedim arkadaşlar.
Al. 1-0. Al şunu. Ya ortaya atarsan tabii ben de girdirim. Zıkkım. Ortadan ben de atarım. Ortadan ben de. Hile oldu orada. Girecekti. Bana ne? Onunki öyle giriyorsa benimki de öyle girecek. Bak! Bak! Benimki de buraya değdi girmedi. Niye? Bak! Bak diyor, bak girmiyor. Bak! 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 Hile şah! Ne kadar hile şahlık yaparsan yap beni yenersin dostum. Sen de dostum. Agaret. Yeah! Başlasın. Teşekkür ederim. Benden uzak Allah'a yakın. Benden uzak Allah'a yakın. Hadi uzak. Hadi, haydi, haydi, haydi. Eşitlik olsun. Eşitlik olsun hadi. Adama eşitlik olsun diyor. Adam bana gol yapmaya çalışıyor. Ne oldu bebeğim? Oha! 1 milyon tane yapmaya çalışacağım. Şunu 1 milyon yapmaya çalışacağız. Sıfırı. 1 milyon yapmaya. Oha bana gol giriyor ama. Lan bana ne? Ya bana niye geliyor? E o zaman o kadar hızlı yapmayacaksınız onu. Ya bana ne? O kadar hızlı yapmayacaklardı. 1900. Aa. Son bir tane kalmıştı ya. O bir taneyi de yapsaydım 1 milyon tamamlanmıştı. Neyse. Yapacağım ama. Yapacağım. Olacak ki. Bana ne lan? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Hadi hadi. Ağlama. Hadi ağlıyorsun. Ağlıyorsun. Ağlıyor, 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 ağlıyor. Nasıl da? Ben onu 1 milyonu nasıl tamamlayayım abi o zaman? Top sakin ol. Şuna bir sakinleştirici verir misiniz? Topu sakinleştirici verir misiniz? Sakinleş. Şu topa sakinleştirici verin. Ya
بالموبايل مالتك راح تقدر تدور كل أجهزة التلفزيون اللي تشوفها قدامك، يعني بين قوسين بعد ما راح تحتاج هذا الريمون وداعا لصرف الباتريات وغيره. والشغله الرهيبة راح تقدر تبحث عن طريق بصمة الصوت.
Dinlemem öldürürüm ya. Tamamlayacağım lan bunu. Bitti. Top mop değil lan bu. Top mop dinlemiyorum. Topu sakinleştirici vermeyin. Top mop dinlemiyorum ben. Top mop istemiyorum. Top mop istemiyorum dedim. Daha bine yeni geçecek. Daha bine yeni geçti be. Mal. Oynamayacağım ben bunu. Sinir etti beni. Ama ne oynayabilirim? Bunu oynayabilirim. Ben gidiyorum. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Nasıl ya? Tamam, ben bunu oynamayacağım. Bu beni sinir hastası edecek. Ne oynayabilirim? Top oynarım.
Play guitar, okay, play guitar. Play, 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 play guitar, okay, play guitar. Play guitar, okay, play guitar. Play, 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 play guitar, play, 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 play guitar. Okay, guitar, okay, play guitar. Play, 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 play guitar, okay, play guitar. Play, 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 play guitar, okay, play guitar. Play guitar, okay, play guitar. Play, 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 play guitar, okay, play guitar, okay. 51 saniye, haydi. Play guitar, okay, play guitar. Play, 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 play guitar, okay, play guitar. Play, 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 play guitar, okay, play guitar. Play, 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 play guitar, okay, play guitar. Play, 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 play. Play guitar, okay, play guitar. Play guitar, okay, play guitar. Play, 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 play guitar, okay, play guitar, okay, play, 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 play. Play guitar, okay. Bugünlük video kadardı. Elinize çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Ama ilk önce buradan çıkalım. Buraya gelelim sizin aklınıza. Allah. Buradan çıkalım. Sizin için alacağım. En güzelini alacağım. Ben direkt olarak bunu alacağım. Bu değil. Bunu istiyorum. Bakalım şimdi oyuncumuz bu mu? Sadece bakacağız. Dur şunu ineyim. Daireden çıkaracağım. Neyse, bugünlük video bu kadar. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye. Bye.